Ay kedi çok tatlı ya. Ay dinleyicimiz var resmen.
Oo.
Çok güzel. Arkadaşım vallahi kaç yıl diye hesaplayınca ben hiç tam 12'den vuramıyorum. Tam hatırlayamıyorum ama 2-2,5 yıl önceydi galiba.
Evet.
Yani bir böyle bir kış zamanıydı. Aralık mıydı, Ocak mıydı, Şubat mıydı? Biz buraya geldik ve birinci videoyu biz seninle çektik. Benim bana denk geldi video kanalım, YouTube kanalım için sen de başlangıç yapmıştın.
Evet. Ben de nasıl olur acaba falan diye düşünüyordum. Göz açıp kapayana kadar bir baktık ki 1,5 saat mi konuşmuşuz, 2 saat mi konuşmuşuz?
Evet. Evet.
Akmış gitmiş.
Evet, onu sonra videoya koyduklarımız var, koymadıklarımız var. Tadı damağımızda kaldı. Fotoğraf çektik, fotoğraf konuştuk, müzik konuştuk.
Evet.
Bir sürü şey konuştuk. Sonra onu tekrarlayalım dedik. Valla nasıl geçiyor o zaman? İnanılmaz bir şey. Şöyle bir bölersek pandemiye kadar. Pandemiye kadar olan süreçte çok uğurlu geldin bana.
<laughs> Evet.
Senle başladık. 50 civarında video çektik. Bayağı da hızlı gidiyorduk. Her ay 2 video ile gidiyorduk pandemiye kadar. Böyle çok yakın dostlarımla çok hoş sohbetler yaptım ben. Bana denk geldi. Sonra hatta biraz işin rengi değişti. Gidip Gelibolu'nda belgesel gibi bir çekim yaptık. 3-4 programlık. Ondan da çok keyif aldım. Yani böyle çok farklı konularda onun alanından uzman arkadaşlarımla sohbetler ettik.
Çok da çok da güzel oldu. Yani tabii çünkü seyreden herkes aynı şeyi söyledi.
Teşekkür ediyorum.
Yani samimi, güzel, nokta atışlı.
Ne güzel, ne güzel oldu.
Evet.
Bana denk geldi kanalı öyle gelişti. Pandemiden sonra neler oldu onu konuşacağız beraber.
Evet.
Sen nasıl geçirdin pandemiye kadar olan o 2019'ları?
Ya bu zaten çok enteresan bir konu.
2020'ler ya da.
Böyle hayat bir şekilde geliyordu. Pandemiye kadar o hayat öyle gitmeye de devam etti. İşte konserler verdim, yaptım işte.
Ama bayağı sıkı bir trafiğin vardı senin. Konserler veriyordun, geliyorduk, dinliyorduk falan.
Benim aslında çok fazla konser veriyordum. Yani haftada 3-4 gün çaldığım zamanlar oldu. Sonra ben yavaştan şey yaptım, bıraktım bunu. Yani bir şey oldu. Artık dedim ben bu kadar çalmayacağım.
Hı.
Çünkü benim çalmaya başladığım zamanlarla <laughs>
<laughs> Canlı yayın.
evet, yani benim çalmaya başladığım zamanlar 90'lar. 90'larda canlı müziğin Türkiye'deki haliyle şimdiki hali arasında bir fark var. İyi kötü anlamında söylemek istemiyorum. O kişiden kişiye şöyle 90'larda canlı müzik, yani canlı müzik yapılan yerin esas meselesiydi.
Nasıl bir fark?
Yani orada o canlı müziği dinlemeye giderdik veya giderlerdi insanlar.
Hı. Hı.
Şimdi artık canlı müzik, canlı müzik yapılan yerin bir aksesuarı.
O, ha, hı, hay Allah.
Ve kim çalıyor çok da fark etmiyor.
Yani bunu iyi kötü, ah o ne güzeldi o eski zamanlar tadında söylemiyorum. Dünya değişiyor, algılar değişiyor, insanların yaşam şekilleri değişiyor. Bu da ona göre değişti.
Hı hı.
Ama ben tabii eskisini daha çok yapmış olduğum için bana birazcık uzak gelmeye başladı. Dedim ben o kadar yapmayacağım. Ben artık yapıyorsam da hani bir konser vereyim, beni dinlemeye gelenler gelsin falan.
Hı.
Öyle bir şey.
Hı, çok güzel. Tam o sırada mı pandemi denk geldi?
Evet, ben tam o kararı verdim. Artık dedim bir grupla sadece istediğim gibi falan derken pandemi çıktı ortaya.
Çok ilginç olmuş sana. Yani sen zaten yavaş yavaş stüdyoma doğru çekileyim derken tam stüdyonun içinde kalmış oldun o zaman.
Evet. Evet, bayağı <laughs> kilitlendim içeriye.
<chuckles>
Evet.
Ama bu arada bayağı albüm çıkardın stüdyoda galiba şeyde, pandemi sürecinde.
Pandemi sürecinde 2 tane kendi adıma, bir tane grubumla 3 albüm çıkardım.
2 mi? 3. Heh, tamam. Evet, evet, evet.
Valla çünkü evde durup şey olunca bir de daha önceden yani hiç alışık olmadığımız bir şeylerle karşı karşıya geldik.
Evet.
Ya bunda nasıl başa çıkılır? Ya başa çıkılmaz ya da bir şey bulur çıkarsın. Ben bunu buldum. Ne hissediyorsam hani dökeyim kağıda veya notaya diye.
Çok iyi olmuş. Benim videolar durdu doğal olarak.
Yani.
Ondan sonra ben uzun bir süre sessiz geçirdikten sonra fotoğraf albümlerini hikayelendirip Facebook'ta zaten yapıyordum çok eskiden. Şeyden, YouTube kanalından da önce. Onu kendim seslendireyim dedim. Kamerayı kurdum. Fotoğrafları denk geldi. Hatta İstanbul Erkek'teki o anıları, fotoğraflarını falan yaptım, seslendirdim.
Evet.
Ondan da çok keyif aldım. 3-4 tane öyle çıktı ama bu düşük bir tempoda gitti tabii. Yani o eski üretim hızını yakalamadı. Ondan sonra o da kayboldu. Bir yıl kadar komple o anlamda sessiz geçirdim. Yani YouTube kanalım sakin gitti. İşte Instagram'da biraz fotoğraf paylaştım falan. Çünkü amatör fotoğrafçıyım.
Evet.
Zaten bana denk geldi, o fotoğrafçılıktan gelen bir kanaldı. Dolayısıyla epey sessiz geçti. Sonra pandeminin sonlarına doğru bir şekilde Gedik Radyo'da buluştuk. Gedik Radyo'da ben endüstriden denk gelenler diye bir endüstrinin içindeyim ya, çalışıyorum. Oradaki endüstrideki dostlarımla böyle YouTube kanalındaki de benzer radyo sohbetleri yapayım dedim. Onda da hani teknik konularda ama gündelik yaşamda dinlenebilir hafiflikte tekniği konuştuk. Mesleki Teknik Anadolu Lisesi müdürlerini programa davet ettim. Onlar da katıldı. Böyle çok renkli, çok hoş radyo programı oldu. 2-3 ay kadar yaptım.
Evet, evet.
Ondan sonra programların birinde geçmişi ben özetleyeyim. Zaten hani 1970'lerden beri anılarım var. 80'lerden beri, üniversite 90'lardan beri de zaten içindeyim deyip bir cesaret 4-5 program Türkiye'nin endüstri geçmişini özetledim radyoda, Gedik Radyo'da. Bu arada bol bol da dönemin radyodan müziklerini çaldım. Müziklerini çalarken baktım o kadar fazla müzik var ki. Yani hani 3-5'ini çalıyorsun, 5-10 tanesi orada sana küsüyor. Ya beni nasıl çıkarmazsın diye parçalar bana bakıyor oradan. Oradan bir müzik programı fikri geldi ve seninle yeniden buluştuk.
Evet, evet.
Ne güzel oldu.
Ve şey ne güzel oldu, bıraktığımız yerden o ilk videodaki muhabbet aldı yürüdü.
Evet.
Hatta bazı programlarda konuşmaktan müzik çalamadığımız oldu. <laughs>
Sevgili dostlar, biz Gedik Radyo'da her salı günü saat 12'de yayınlanan bir programımız var. Onu hazırlıyoruz Tanju'yla. Uçan Müzik. Adının Uçan Müzik olması da daldan dala uçuyoruz.
Evet, konuda... Tabii.
Yani değil mi? Ne parçalar çıkıyor? Bir rap çıkıyor, bir hard rock çıkıyor, bir türkü çıkıyor.
Evet, hiçbir çekince yok. Ne konuşurken ne müzik seçerken.
Evet. Evet.
Evet, bir de şey de enteresan oldu. Aslında biz her hafta bir konumuz olsun diye bir şeyimiz yoktu. O da kendi kendine oldu.
Yani hatta seninle konuşuyorduk, nasıl bir format yapalım? Sen çok doğru bir şey dedin ki pek didaktik bir şey olmasın. Yani biz böyle hani bir şey anlatıyor olmayalım müziği.
Evet.
Çünkü benim kafamda çünkü gene o hani programlamacı karakterimle işte dönemlere ayırsak, türlere ayırsak falan. Bir de ben müzisyen değilim ama hani dinlediğim müziklerden ben yardımcı olsam falan filan. Sen dedin ki ya öyle didaktik bir şey olmasın. Doğru da olmaz, güzel de olmaz. Çok yattı bu kafama benim de. Yani
Güzel denge oldu. Çünkü tamamen bana kalsa da başı sonu belli olmayan sayıklamalar şeklinde de bir program olabilirdi.
ama çok keyifli hale geldi. Şimdi bir konu atıyoruz ortaya, alakasız bir konu. Ne bileyim mesela buraya bakarken çam kozalağı görüyoruz. Mesela önümüzdeki hafta çam kozalak, kozalak konuşabiliriz mesela, değil mi?
Kozalak. Tabii, tabii.
Seçiyoruz öyle bir konu. Su şişesi, kozalak, kol saati, ne bileyim ne olursa.
Aslında son programlarda şöyle bir şey oldu. Ne konu seçtiğimiz mühim değil. Biz yine ne diyeceksek onu demeye getiriyoruz da.
Ama konuların etrafında çok tatlı bir büyüme oluyor. Yani gene o özde o konu duruyor. Hangi konuyu seçtiysek. Gerçekten de bir şekilde ona değdirdiğimiz müzikleri çalıyoruz. Yani bazı müzikleri bağlarken biraz zorlanıyoruz. Bazıları kendiliğinden mıknatıs gibi bağlanıyor. Ama
Aslında tabii o bağlama çalışmaları da komik oluyor. Güzel oluyor yani.
<laughs> evet.
Ben dinlesem çok gülerim. Orada ha işte şu anda bir şey var burada, bir <laughs> yırtınma var diye.
Ama olsun yani, o da programın şeyi oluyor.
Çok keyifli oluyor program.
Evet.
Vallahi ben çok keyif alıyorum. Müzik programı. Bir 6 parça çalıyoruz. 6-7 parça çalıyoruz.
6-8 arası değişiyor.
6-8 arası çalıyoruz. Doğru.
Evet.
Bu da yaklaşık yarım saat sürdü. Demek ki yarım saatte konuşuyoruz ha.
Evet.
Yani.
Tabii. Bazen şey geçtiğimiz de oluyor. Bir saatlik programı uzattığımız da oluyor.
Evet. Neyse ki radyo, hani eski radyo alışkanlıklarında gibi saat tam işte salı günü 12'de frekans ayarlayın gibi değil. Gedik Radyo frekans radyosu değil, podcast radyosu aslında.
Evet.
Dolayısıyla biz onu yapıp podcast olarak koyuyoruz. Gedik Radyo'da var, Spotify'da var, SoundCloud'da var. Uçan Müzik diye aratınca her yerde çıkıyor ve ne bileyim ben tatile çıkarken arabada mesela koydum. Dinleye dinleye gittim. Çok da hızlı, yolu çok hızlı geçirttiriyor valla. Ya işte öyle.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Pandeminin getirdiği en güzel şeylerden biri oldu.
Evet. Ve şimdi zaten gidip bir tane kayıt yapacağız.
Hadi bakalım.
Hadi kayıt yapalım.
Gidelim.